İş Zamanı programı olarak İzmir'de Özel İzmir Gökkuşağı Anaokulu'na konuk olduk ve yanımızda Serap Hanım var. Serap Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Serap Ergat, otuz altı yaşındayım. Evliyim, bir çocuk annesiyim. on dokuz yıldır anaokulu öğretmenliği ve tamamen bu sektörün içerisinde görev aldım uzun yıllar boyunca. Bunun dışında on yıl bir fiil anaokulu öğretmenliği yaptım. dokuz yıldır da kendi kurumumun kurucu müdürlüğünü yapmaktayım.
İzleyenlerimiz için kurumunuzu anlatır mısınız?
yirmi yıllık bir köklü hizmet veren bir anaokuludur. Çok uzun yıllar eğitim sisteminde olsun ekibiyle bu zamana kadar çok başarıyla gelmiş bir kurumdur. Büyük bir aile gibiyiz. Velilerimiz olsun, çocuklarımız olsun, öğretmen kadromuzla birlikte. Öğretmenlerimiz uzun yıllardır bizimle çalışan bir kadrodur. Hepsi güler yüzlü, sevecen, deneyimli, aynı zamanda da mesleklerinde uzmanlaşmış öğretmenlerimiz mevcuttur. Öğretmenlerimizin çocuklarla iletişimi o kadar güçlü ki yani hafta sonu dahi birçok öğrencimiz okul ne zaman açılacak diye öğretmenlerimize bu konuda dönüş dahi yapmaktadırlar. Bu noktada öğretmenlerimizle aramızdaki iletişim de çok kuvvetli, velilerle iletişimi de çok iyi kuran bir kadroya sahibiz ve uzun yıllarda aynı kadroyla çalışıyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
yirmi yıllık bir kurum olduğumuz için çok fazla öğretmenlerimiz bizimle birlikte eğitim verdi. Bu okula çok büyük katkıları oldu. Ondan dolayı ilk olarak huzurunuzda bu zamana kadar bizimle birlikte çalışan tüm öğretmenlerime çok çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında velilerimize de bizleri tercih ettiği için öncelikle bizimle birlikte bize güvenip öğrencilerini, çocuklarına emanet ettiklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bunun dışında da bizi şu an tüm izleyen herkesi okulumuza, bizi tanımak, bizi daha yakından incelemek adına davet ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.